Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bulduğum köyü büyüteceğiz. Ben bu köyü daha önceden bulmuştum. Yani bu videoyu çekmeden önce biraz geliştirdim. Video çekeyim dedim ama böyle ses nasıl duyuluyor, ses nasıl bağlanıyor bilmiyordum. O yüzden çekemedim. İlk önce size köyümü tanıtayım. Şurası ofis. Şura banka. Şu gri yuvarlak şey var ya. Arkadaşlar biraz hastayım, sesim kalın çıkabilir. Kardeşim de var evde. Bura benim evim. Şurası da okul. Kahverengi kör. Buraya bir tane akasya köyü yaptım. Ova biyomuna akasya köyü yaptım. Biliyorum saçma oldu ama. Şimdi bu adanın sınırına geldiğimiz için, yani şurada daha boş alan var da orayı da doldurmak istemiyorum. O yüzden bu dağa çıkıyorum. Buraya da kar biyomu köy evleri olur ya, onlardan yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem yapmaya çalışacağım. Mağara mı lan bu? Değilmiş. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Burada güzel bir yer var. Çimen değil ama gerek değil. Aman yani boş ver. Sığdırırız. Ev sığacak bir yer çünkü. O karlı biyom evleri nasıl oluyordu? Şöyle bayağı uzun oluyordu galiba. Tahminimce öyle, bazı fotoğraflarından gördüm. Uzun oluyordu arkadaşlar, çok bilmiyorum yani. Yani yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım. Dur, bunları yapıyorken kar da alalım. Kar biyomunun evlerinde üstünde kar oluyor çünkü. Lan nereye işaretledin? Gidelim. Tamam, aldık yine. O zaman devam ediyorum. Buraya kaç blok yakışır? 4 mü 5 mi? Dur bakalım. 1, 2, 3, 4, 5'e bakalım. 5 iyi, 5 iyi, 5 iyi.
Şöyle böyle mi doldursaydık? Arkadaşlar yorumlarla ilgili bir soru soracağım ama yorumlar kapalı görünürse, yani öyle olursa hepinizden özür diliyorum. Şimdiden özür. Yani öyle oluyor çünkü hep. Şimdi bu evi bitirince doğru kar biyomu köy evi ise yorumlara yazın. Yanlışsa yanlış diye yazın. Ben çok bilmiyorum çünkü. Burayı neden ikili yaptım? Çünkü merdiven koyacağım. İkili merdiven olsun. İkili kapı olacak ya. Dur, bunların tahtası var mı peki? O alan. Ben yok sanıyordum. Dur lan odunu. Arkadaşlar abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kötü videolar çektiğimi ben de biliyorum. Daha 9 yaşındayım çünkü. Durun bir dakika. YouTube'a bir ay önce başladım zaten. Çok da gelişti mi sayılmaz yani. Hedefimiz 100 abone. 100 aboneye özel video gelecek. Bir dakika. Ben 15 yaşına gelince kaç yıl geçmiş oluyor? 9 6. Arkadaşlar canlı yayın açmamı istiyorsanız bence hiç canlı yayın aç diye boşa bekliyorsunuz. Çünkü annem 15 yaşına gelene kadar canlı yayın açamazsın diyor. Ama 15 yaşına gelince aç diyor. O yüzden ben de annemin sözüne uymak zorundayım. Annemin sözünden çıkmak istemiyorum. Bazen zor, çok zor bir şey olursa çıkıyorum ama kolay bir şey. Nasıl sabredeceğimi bilmiyorum işte. Yani ben sabredemiyorsam siz de sabredemeyip sinirleniyorsanız, benim gibi çok sabırsız biriyseniz, yani canlı yayın açmamı beklemeyin. Anca 6 yıl sonra açarım. Ne oldu lan? Eşit oldun değil mi lan? Eşit olmadı ki. Durun basamak bakalım. Basamakta eşit oluyor bazen.
Basamakta değil. Bir tane kıracağız buradan, durun. Yani şöyle yine mi eşit oluyor? Yine aynısı oluyor. Lan yine aynısı, bu ne? Abartmadım mı? Eşit bir durum yok. Evin büyüklüğünü yanlış yaptık galiba. Arkadaşlar kardeşim gelecek birazdan. Sessiz olmalıyım da gelmesin buraya. Durun. Yapalım bakalım. Bunun eşitliği nere? Hemen yaparız. Sessiz. Ay dur. Eşit mi olacak lan yoksa? Eşit olursa küt delim. Küt. Yok olmadı ki ya. Uzatırız hemen, ne olacak oğlum? Bir dakika şöyle yapsam. Salağım ben ya. Şöyle olacaktı. Şimdi oldu aynen. Bir dakika, nasıl? Değil mi? Lan büyütmemiz gerekiyor. Büyütelim o zaman. Ne oldu? Dur. Oğlum bu şimdi böyle oldu da yamuk olacak ki lan. Dur bir. Evet, kapı girişi yamuk olacak.
Çok büyük mü yapıyoruz ya? Hemen oğlum. Üçlü yaparız, ne olacak değil mi? Şimdi eşit oldu galiba. Evet, şimdi tam eşit oldu. Çatıyı üçlü yapıyorum. Oğlum çatıyı üçlü yapmak zor oluyor o yüzden şimdi. Koyma yapalım. Şöyle. Böyle. Bu niye böyle de ikisi böyle? Hayır, hayır, hayır. Gıcıklığını öyle istiyorum. Heh. Hayır, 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 hayır. Böyle istemiyorum. Ne yaptın oğlum? Durun be. Lan şu tarafa doğru açıl artık. Heh, düzenimizi bozma ya. En iyisi boş ver. Bak bunun da buraya bakması gerekiyor. Ama işte içte oluyor. Yine içte olacak. Boş ver ya. Üçlü giriş olsun bunda, ne olacak? Burayı yaptıysak. Doldurabilirsek dolduralım. Ne yaptım lan? Bakalım. Tamam iyi. Böyle mi olsun? Şöyle mi? Bir dakika dur. Bence böyle daha güzel. Böyle olsun. Hatta biz ilk önce şu çatıyı bir yapalım sonunda. Bu da eşit olsun artık ya. Çok karanlık, ben uyuyacağım ya. Göremiyorum önümü.
Arkadaşlar köyün seedini merak ediyorsunuz. Bence vermeyeyim. Çünkü siz bulduğunuzda böyle yine Akasya köy falan olmayacak. Çünkü normal köy falan çıkacak. Yine de büyük ama istiyorsanız vereyim. Zaten 1000 blok ötede filan. Bulabilirim diyen özgüvenliler varsa vereyim. Hadi özgüvenliler. Yazacaksanız yazın, bekliyorum. Komutu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yazdıysanız çıkıyorum. 50 olsun çıkıyorum hadi. Çıktım. Yazmışsınızdır herhalde. Yazmayanlar için videonun son yerlerinde de gösteririm belki. Belki. Olmadı mı lan? Oldu oldu. Net. Net oldu. Ha tamam, onun altına. Şundan. Ama daha boş ver. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim. Depolama alanım çok yok çünkü. Oldu mu? Tamam. Şuralarda dolduralım da bitsin. Şöyle. Güzel gidiyor mu? Üstüne kar koyulmuyor. Hayır. Oğlum yoksa kar biyomunda özel kar mı yapıyorlar lan? Şunlara... Oğlum bunları da koyulmuyor. Buna koyuluyor. Lan. Allah Allah. Kar biyomu diye yaptık şimdi ama. Karta koyulmuyor. Bloktan yaparız o zaman, ne olacak? İlla ki bu ne? Üst kar mı yapmak zorundayız?
Tamam, evin dış görünüşü bitti. Camları aç. Buradan gidelim. İçini dolduralım hemen. Havaya doğru değil. Şimdi galiba burada eşit olmadığını anladınız. Dur. Oğlum bütün köy buradan görünüyor mu lan? Bütün değil de işte bir çeyreğe falan gözüküyor. İçine mi kar koyayım yoksa? İçine mi kar koyacağız? Yok ya baba. Dur kar. Bloğumu seçeyim o zaman. Bu kar. Dışına yapacağım ha, içine değil. Erimez mi bu? Eriyor galiba. Bana mı öyle geliyor yoksa? Aa bak bu buralara koyuluyor. Ama yamuk koyuluyor. O zaman illaki dışına yapacağız evin. Birazcık da abartmayayım. Abartmayayım dedik de. Aman güneşli hava erir zaten onlar. Tamam. Nerede? Cam. O tırk sesi neydi ya? Bir an korktum. Meşalye de koyalım bence. Daha başı ya karanlık olur. Tamam. Yatak hangi renk olsun? Standart mı yoksa herhangi bir renk mi? Bu ne? Bence cam göbeği olmasın. Kullanmadığımız olsun. Gri kullanalım. Gri kullanmadık galiba. Evet değil, yatak odasına benzedi. O zaman buraya kitaplık falan da koyarız. Büyük ev çünkü.
Bunların arasında sandık en iyi yakışan olur. Şuralarda kitaplık işte. Şöyle. Camları lan yanlış yapmışım. Ya tam da envanterimden çıkarınca mı fark ettim ya? Karın yerine koysaydım ya. Ne sağlam. Tamam. Böyle değil mi? Aynen. Buraya da nerede o bir tane bir şey vardı. Bu. Bu olsun. Bu yakışabilir. 3 mü? 4 koyuyor. O ne güzel ses çıkıyor lan. 3 3. 3 değil mi? Tamam. Arkadaşlar aklıma daha yapabilecek bir şey gelmiyor. Zaten ev büyüktü. Zar zor yaptım. İsterseniz şu mağaranın girişine de... Ana lan buraya ev sığar ha. Yemin de sığar buraya. Akşam buraya kar yağıyordu, ne güzel ya. O zaman arkadaşlar bu serinin devamını çekeceğim. Hatta gitmeden şuraya bir köprü yapalım mı? Küçük daha zaten. Hemen biter. Diye bakayım. Kovacağım için 4x4 yapacağım. Hadi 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 hadi. Hızlı olun bak, zamanımız kalmıyor. Saat kaç? Allah birazdan gelir. Anneanneme gideceğim bugün. Hadi hadi hadi. Çok uzakta diye koymamazlık yapma bu. İnatçı seni. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne diyeyim, bu köyü büyüttük. Bunun devamını da çekeceğim. Tabii ki de çekeceğim. Şimdilik yapabildiğimizi yaptık.